Dünyanın en güzel sevgi bahçesi benim. İyi ki öğretmenim.
İyi ki öğretmenim çünkü öğretmenlik, bilgiye susamış beyinlerin beslenmesinde verimli yağmur ve bereketli toprak gibidir.
Ne kadar uzak da olsak birbirimize, ekranda gördüğüm o sevgi dolu gülen yüzlerin yüreklerindekini hissettiğimde iyi ki öğretmenim diyorum.
Başöğretmenim Atatürk olduğu için iyi ki öğretmenim.
Bütün ümidimiz gençliktedir ve bir öğretmen bir nesil demektir. İyi ki öğretmenim.
Yetiştirdiğim öğrencileri gördükçe gurur duyuyorum. İyi ki öğretmenim.
İyi ki öğretmenim. Çünkü gençlerin hayatına dokunabiliyorum.
İyi ki öğretmenim. Gözlerimin içine sevgiyle bakan, bana yaşama enerjisi veren yüzlerce çocuğum var.
Öğretmen yarın demektir. Gençliğin yarınlarına dokunabilmektir. Onun için iyi ki öğretmenim.
Zaman ki anlattığım bir konunun öğrencide hayat bulduğunu görüyorum ve çok mutlu oluyorum ve diyorum ki iyi ki öğretmenim.
Öğretmen hem can hem canandır. O yüreğimi kutsal bir sandık gibi açarken titreyendir. Bana doğru eğilen, eğildikçe yükselendir. Eldir, ayaktır, yürütendir, düşleriyle geleceği büyütendir. Çocuktur adım, tomurcuktur umutlarım. Hangi dalda açsam o ışık arar bulur beni. Anam gibi bağrına basar, yar gibi sarar beni. Bir çocuğun yüreği bir anaya, bir yâre, bir de açılır öğretmene. Bir çocuğun yüreği çiçek çiçek saçılır öğretmene. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.